Hepiniz hoş geldiniz. Adım Celal Demir, Vergi Dairesi Müdürüyüm. Ee, öncelikle Giresun Ticaret Odası Başkan, Yönetim ve Genel Sekreterim, hepsine teşekkür ediyorum. Böyle bir oluşumu sağladıkları için. Sekreterle hiç tanışmadan beni aradı. Müdür Bey, böyle böyle bir talebimiz var, gelir misiniz diye. Biz e, hiç ikiletmeden elbette ki geliriz. Programınızı ayarlayın, bizi davet edin, biz geliriz <clears throat> dedik. Amacımız e, belli zaten. Mükelleflere hizmet ediyoruz. Ticaret odası da mükelleflere veya müşterilerine hizmet ediyor. Hepimiz bir e, ne bileyim ortak alanda buluşursak eğer çok daha anlamlı bir e, buluşma olur diye düşündük. Bizim açımızdan iki bin on altı yılı başlangıcı çok önemli. Bir takım yenilikler e, getiriyor. Biz vergi dairesi olarak e, mükelleflerimizle sohbet eden, birbirimizi dinleyen, anlayan, sıkıntılarımızı paylaşabilen bir idare olmak istiyoruz. Biz ceza kesen bir daire olmak veya öyle anılmak hiç istemiyoruz. Buraya gelişimizin amacı da bu. Ee, ama bizim gayretimiz kadar ben mükelleflerimizi çok gayretli görmedim doğrusu. Buna nasıl e, karar verdik? üç bin altı yüz yirmi dört tane Giresun Vergi Dairesi'nin e-şifre alması gereken mükellefimiz var. Ses geliyor değil mi? Bugün gelirken ki aldığım sayı seksen arkadaşlar. seksen. Zaman gittikçe daralıyor. Sizler bunu hızlandırmalısınız. Şimdi görüyorum burada çok arkadaş, muhasebeci arkadaşlarımız var. Ama işi bunlara yıkmayın, onları beklemeyin. Gelin, şifrenizi alın, çayımızı için, sohbetimizi yapın, dönün. Bir vergi dairesi olduğunu bakın orada görün. Bir defterdarlığımız var. Bir defterdar geri geldi, vergi dairesi müdürü geri geldi, yeni geldiler. E, tanışalım.
Yani bunlar bir vesiledir diye düşünüyoruz. Ha, bunun sonrasında e, söylemek istemiyorum ama cezai müeyyideler var. Yani üç yüz otuzdan altı yüz altmışa bin üç yüze kadar varan kademeli cezalarımız var. Biz ceza diyorum ya, ceza kesen bir daire olmak istemiyoruz. Şimdi <clears throat> böyle bir talep geldikten sonra ben e, ne memurumu, ne uzmanımı, ne de müdür yardımcımı göndermek istemedim. Talep de öyle geldi zaten. Dedim ben bizzat kendim gideceğim. Kendim, onlar gelmiyorlarsa biz gidelim. En azından tanışma faslının birinci bölümünü e, yerinde gerçekleştirelim istedik. Bu anlamda da böyle bir sunumumuz var. Kendimizin de var ayrıca ama bakanlık böyle bir şey göndermiş. Diyor ki paylaşın insanlarla. Belki bunu şu anda duymuş olabilirsiniz. Biz yine de e, görevimizi yerine getirmiş olalım. Çünkü bir Ocak iki bin on altıdan itibaren beş dakikalık bir işiniz var vergi dairesinde. Ha, çok mu zamanınız kısıtlı? Ee, noterden vekalet veriyorsunuz, hiç gelmiyorsunuz ama ben gelmenizi tavsiye ediyorum. <clears throat> Sistem nedir? Nasıl çalışıyor? İşte artık bundan sonra biz e, postacıyla, e, memurlarımızla mükelleflerimizi muhatap etmek istemiyoruz. Madem ki böyle bir dijital e, imkanlar kullanılmış, bu anlamda da bizim bakanlığımız Gelir İdaresi Başkanlığı e, son sistem çalışıyor. Çok da başarılı. Biz öyle buluyoruz. Artık e, sizin almış olduğunuz parola, şifre ve adresinize sizinle ilgili herhangi bir şey varsa o adrese düşecek. Bizim açımızdan çok kolay, çok güzel oluyor. En azından e, en son yılki maliyetin, bu Maliye Bakanlığı'nın ifadesidir, yüz milyon tasarruf e, sağlayacağız. Sadece tebligat anlamında. Mükelleflerimiz belki biliyorlar. Şu anda zaman zaman ellerine e, çeşitli e, yönlerden dolayı tebligat geliyor. Zarfın tanesi on lira. Yani ciddi bir rakam, on lira. Ha, devletten gidiyor, devlete geliyor ama e, hiç öyle düşünmüyoruz. Öyle değerlendirmiyoruz. <clears throat> Vergi Usul Kanunu hükümlerine göre artık tebligat sistemimiz değişiyor. Sizin vermiş olduğunuz adrese bizim tebligatlarımız düşecek ve sizi S M S yoluyla telefonunuza, buyurun şöyle gelin, S M S yoluyla ve mail adreslerinize e, göndereceğiz tebligatları. Bizzat size ulaşacak. Yani oraya bir e, bilgi gönderdiğimiz zaman sizin de bilginiz olacak. Normalde bir, bir Ekim iki bin on beşten itibaren sistem çalışmaya başladı. Yani isteyen o tarihten itibaren e, bunu gelip alan e, olmalıydı diye düşünüyoruz ama şu ana kadarki sayımız çok düşük arkadaşlar. Bunu hızlandırmak istiyoruz. E, defterdarlığımızın sitesine e, bildirimleri koyduk. Valiliğe gönderdik. Valilik sitesine koyduk. Valiliğin sitesini gelirken açtım. E, okunma, tıklanma diyelim sayısı iki yüz seksen. Yani çok çok düşük yani. Eğer siz gelip almazsanız biz onları size zorunlu olarak bir bir iki bin on altıdan sonra gelip tebliğimiz, tebliğ edeceğiz zaten. Ama bunun bir maliyeti olacak bu sefer. Ceza ile birlikte göndereceğiz. O pozisyona inşallah düşmeyiz. Sistemi kimler kullanmak zorunda? üç bin altı yüz yirmi dört dediğim sayı. Bunun içerisinde gerçek usulle mükellef olanlar, şu anda ticaret yapanlar, serbest meslek erbabı ve kurumlar vergisi mükellefleri. Basit usulde olan arkadaşımız varsa şu an onlar kapsam dışındalar. Belki daha sonra o kapsama girebilecekler. Nasıl başvuracağız? Biz e, özellikle mükellefin bizzat kendisini istiyoruz. Bunu istememizin nedeni tanışma anlamı. Bu bir vesiledir bence arkadaşlar. Yani bunu değerlendirin. Haşır neşir olalım. Yani biz sadece amacımız vergi toplamak değil. Ki e, zaten Giresun'un Giresun'da toplanan verginin devlet bütçesine katkısı binde iki. Yani hiç almasak bile hiç söz, söz konusu değil. Onun için amacımız sadece vergi alma, almak gibi değerlendirilmesin. Belki de en çok kurumlar içerisinde en çok müşterisi olan bir kurumuz. Merdivenlerden her gün yüzlerce insanlar iniyor çıkıyor ama e, ben biliyorum ki bunların yüzde yetmişi sekseni vergiyle ilgili gelmiyor oraya. Farklı türlü farklı işlemleri var, farklı talepleri var. Bağ, Bağkur'u var, İ B formu var. İşte farklı mali danışmanlık anlamında.
Geliyorlar. Yani e, sırf amacımız vergi toplamak değil, sizleri ne bileyim rahatsız etmek, huzursuz etmek hiç değil. Biz burada aynı zamanda Maliye Bakanlığı'nın temsilcisiyiz. E, her zaman bekleriz. Mali anlamda danışmanlık yapmak da bizim görevimiz. Evet, e, sistemi e, bakanlık sağ olsun yapmış. Nasıl bir süreç çalışılıyor? İşte kişiler geliyor, temsilciler geliyor. Talep bildirimi veriyorlar vergi dairesinden. İnternet kullanıcısı kodu, parola ve şifreyi alıyor. Çayını içip gidiyor arkadaşlar. Bu bir önceki kurumlar vergisi için. Şu da, şu da gelir vergisi mükelleflerinin için. Ha, bu zorunluluğun dışında, dediğimiz mükelleflerin dışında, yok kardeşim ben de istiyorum, bana da şifre verin dediğiniz zaman buyurun gelin. İsteyenlere de yine kapsam içine sokup şifre, parola, parola verebiliyoruz. <clears throat> Bunlar da girmeyenlerle ilgili. Sistem aynı. Mükellef ya da temsilcisi e, müracaat ediyor dilekçeyle. beş dakikada e, sisteme giriyoruz. Sistemden şifrenizi, kod numaranızı ve kullanıcı adresinizi almış oluyorsunuz. Sayfalar e, değiştikçe farklı bir şeye geçiyoruz. Aralarda sormak istediğiniz şey varsa eğer e, birlikte he,
Müdürüm benim bir e, müsaadeniz olursa bir fikrim var. Geçen İstanbul'a gittiğimde e, oğlumuz bilgisayarla ilgili e, çalışıyor. Bize Hotmail ile ilgili bunun geleceğinin olmadığını, Gmail'in kullanmak yönünde. Sizin bu konuda bir önceliğiniz var mı? E, bu konuda bir
<clears throat> var bunu bakanlığın e, tercih ettiği veya işte altyapısı olan şey bildiğim kadarıyla e, Turkcell'le kanallıyorlar cep telefonlarında, mail adreslerinde de e, bir şu an ayrı, ayrımcılık yok.
yok değil mi?
Bildiğim kadarıyla yok. Hani öyle bir şey bize bir bilgi bize öyle bir bilgi gelmedi.
Bir uyarı yaptılar bize, o anlamda sordum ben.
Çünkü orada ne diyor? Mail adresi diyor. Mail adresinde tabii değişik değişik adresler var. Şunlar şu olsun ya da şu olmasın gibisine bize farklı bir şey duyum gelmedi. Ama öyle bir şey duymuşsan eğer bir araştıralım eğer. Bize gel.
Öyle bir uyarı yapıldı. Ben o anlamda doğru mu diye merak ettim.
Zannet, e, zannetmiyorum yani çünkü Gmail'den daha etkindir şey Hotmail.
Bilemiyorum, öyle yorumladılar onlar artık. Kendi araştıracağız.
Sizlere verdiğimiz şifre ve kod numaranız kapalı zarf içerisinde oluyor. Hiç kimsenin de e, ulaşması ya da bilgisi olmuyor. Size has olarak veriliyor. <clears throat> Şimdi tebligatın elektronik olarak mükelleflere yansıması almış olduğunuz e, adrese, internet adresindeki adrese gelecek. beş iş günü oraya düştükten sonra beş iş günü içerisinde tebliğ edilmiş olacak. Siz sonrasında benim haberim yoktu, bana göndermediniz, İşte bakkala, benim bakkalıma tebliğ ettiniz, mahalle muhtarımıza tebliğ etmişsiniz gibi e, şikayetleriniz, itirazlarınız arkadaşlar dikkate alınmayacak. Onun için e, çok e, önemli biz arz, arz ediyoruz. Siz de öyle değerlendirin. <clears throat> Şimdi bu adrese bilgisayardan kullanılacağı için siz istediğiniz zaman bizim evrakımızın ne olduğunu görebileceksiniz. Buraya bir bilgi gelmiştir. Ee, Facebook ya da nedir Twitter kullananların bunu çok rahatlıkla kullanıyorlar. Zaten oradaki bir ileti gelmişse hemen tıkladığınız zaman karşınıza çıkmış olacak. İnşallah öyle bir şeyle karşılaşmayız da. <clears throat> Evet, S M S veya e-posta yoluyla göndermiş olacağız. Beşinci günün sonunda tebliğ edilmiş olacak. Ayrıca sizlere e, posta yoluyla evrak göndermeyeceğiz. Tabii girişten sonra istediğimiz gibi ben çıkıyorum demek mümkün değil. E, buradaki bilgilerimiz arkadaşlar tam otuz yıl saklanacak. Ancak ölüm ve mahkeme kararı, gayiplik kararı verildikten sonra ancak e, sizin de bizlere müracaatınızla sistemden çıkış mümkün olabilecek.
Biliyorum işte sorun. Bu e, elektronik tebligatta e, mailin ulaştığını sistem kendisi sağlayabiliyor mu? Mesela biz şu anda mesela bunu şeyde kullanıyoruz.
Sistem sağlayacak. Şimdi mesela ne?
S S K Müdürlüğü'nde kullanıyoruz aynı sistemi.
Ne? E, sosyal e, nedir? <clears throat> Sosyal iletişim olarak neyi kullanıyorsun?
Hotmail.
Mesela şey e, ne diyeyim?
Facebook, Instagram, Twitter veya Facebook.
Face, Twitter. Burada bir şey geliyor değil mi? Bir e, sizi ikaz edici veya orada bir ışık, lamba, bir rakam, bir şey görüyorsun. Bir şey gelmiş sana.
Gönder bazen gönderdim diyor.
Arkadaşlık teklifi gelmiş.
Yani da- daire bunun ulaştığını nasıl ispatlıyor? Yani kişiye mailine ulaştı.
Ve bize vermiş, bize vermiş olduğunuz cep telefonunuza mesaj gelecek.
Şu anda aynısını mesela sigortada yaşıyoruz. Sigorta işçilerin raporunu online gönderiyor. Bugün ekrana iki bin on dört yılından
Şimdi Maliye Bakanlığı'nın diğer birimleri bizden bu, bu ve diğer şeyleri, e, çalışmaların e, altyapısını istiyor. Şu anda Gelir İdaresi Başkanlığı bu anlamda çok çok yol mesafe kat etti. E, sen şimdi yolda giderken ki olsun istemeyiz, e, telefonun mesaj e, alarmı verecek. Baktığınız zaman işte adınıza bir adet e, nedir? Elektronik tebligatınız var diye size sürpriz yapacak.